Başlattım.
Korona içiyor galiba.
Haydi bakalım kızlar. Ya lelli ya yar.
Geldim.
Şimdi hadi Emre'yi seçelim bu sefer de.
Ben istemiyorum ya Buğra'yı.
Ben istemem.
Kendi ifade edebilen insanlar olsunlar.
Sen istemiyorsun Buğra'yı.
Son bir şarkı be reis.
Hani böyle yırtık, anladın mı? Ortalığı yırtıp atacak adamlar istiyorum şey olarak, moderatör olarak. Böyle efendi adamlar olmasınlar. <laughs> Böyle övüyor muyum, gömüyor muyum beni? La bir kes la aram diyecek adamlar lazım.
Ya mümkünse yobaz olsun.
Abi bak. Yobaz oldu belli. 10 kişi var, 5-5 oy çıktı. Yani bu nasıl bölelim şimdi?
Kim son oy vermeyen kim?
Oy vermeyen bir tane var.
Oy verenler space, oy verenler space.
Bir kişi eksik.
Space'e basın bay. Ha, bir kan.
Space.
Nasıl birbirimizi şey yapıyoruz?
Eve tıkla.
Fatih.
Eve tıklayacağım Berto.
Fatih.
Hayır, oyu verdim. Ben kendimi pıt pıt yapmaya...
Ha.
Fatih.
Space, space.
Fatih yok yine.
Fatih asın ya direkt ilk geceden. Ya da bütün katile Fatih'e gitsin. Vallahi bir dokunmayacağız bak.
Ben
Hmm. Hmm.
yapacağım biliyorum.
Olacağım.
Oğlum böyle yeni bir şey çıksın istiyorum ya. Atıştırmalık. Hani böyle cips gibi ama krakerimsi gibi ama hafif böyle yani.
Panda tadı.
Öyle bir atıştırmalık yok mu ya?
Bu kraker var abi işte.
İşte bak çubuk kraker kadar gevrek olmayacak. Cips kadar da tıkamayacak. Hafif bir cipsmiş gibi ama böyle hani anlıyor musun?
Tut abi. Bombi.
Amerikan'ı vurmuşlar daha ilk
Ana.
<laughs> Kana
geceden.
Bombi.
Kötü bu.
vurmuşlar.
<laughs>
Bu adam Almanya'da yaşıyor, bira içiyor diye öldürülür mü ya?
Bunlar zenginlik düşmanı kanka.
İlk geceden Emre.
Aa!
Bir provokatör mü?
İkisine de iki provokatör gitmiş.
Bir şey diyeceğim, köyümüzde diktatör var.
Provokatör.
Provokatörleri sikti.
Provokatörler gitmiş.
Evet.
Konuş Serdar.
Arkadaşlar, Muhammed'in katili Çita'dır. Ben izciyim. Gece evinin önüne yağ döktüm. Pıtı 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 ayak izleri görünüyor şu an.
Konuş Çita.
Ben buna inanmıyorum. İnanmıyorum, güvenmiyorum. Ben evimden çıkmadım.
<laughs>
Arkadaş deli olabilir.
Var mı bu ikisi hakkında başka fikri olan?
<laughs> Ben oyumu veriyorum ben.
Evet, yobaz halkı konuşun.
Ben çıtayı asma taraftarıyım.
Sen zaten oy çokluğunu gördün mü bas hemen.
Konuşacak hiçbir şeyim yok.
Ben köyün yobaz olduğunu biliyorum ama delilere de saygınız olduğunu biliyorum.
Atabilirsek.
Lütfen. Lütfen yapmayın. İlk elden böyle saçma sapan bir infoyla adam asılmaz.
Abi ben ayak izlerini görüyorum.
6 oldu.
Kanka bu köyde
Şey demek istiyorum.
Bir eşekler bir de deliler sikiliyor kanka, o yüzden bu köyde yani hiç güvenme bu köyün insani.
Serdar delidir. Serdar delidir.
Abi bir şey diyeceğim.
Oy ver, oy ver.
Muhammed'in ve bir kanın katili bence Giraldo'dur. İki provokatör ölmüş.
Diyorsun. Ben bir tane ilk turdan öldürmem, bir oyunu anlasın diye şey yapmam yani onu söyleyeyim.
Tabii. Yok, diktatör hemen indirmiş. İki konuşanı öldür.
Siyasi şaka yapıyor. Siyasi şaka yapıyor.
Yani işte götümüzden çıkıyor sesimiz, anlaşılmıyor.
Hadi kim oy vermedi ya?
Ya basın oğlum, hadi atın şu adamı.
Hadi oy vermeyen adam gitti zaten. Çoğunluğu vurduk.
Oy veren
Fatih oy verdin mi Fatih?
Ben atlaya bastım.
Yok lan, oy verdim diye basıyorum ben.
Ben atlaya bastım en başta.
Neye basıyorsun?
Oy verdim diye basıyorum.
En başta atlaya bastım.
Oğlum tamam bak, oy verenler space'e bassın.
Space'e bassın.
Çita oy ver Çita. Atla de.
Amına koyayım, herkes oy verdim diyor.
<laughs> Herkes basıyor
Niye vereyim ya? Kendi kendime basıyorum.
Abi herkes oy verdim de iki tane oy çıktı şurada.
Bravo Serdar.
Tutturmuş
Serdar güzel yakaladı.
İntikamım alındı be.
Şşş.
Bütün sırrı bozdun ya.
Seni atsaydık şurada köyde sallandık.
Adam Kaptan Amerika gibi
Ama bak Ama bak direkt anladı, ne alakası var lan dedi. Yakalandı çünkü.
kalkanı attı ve bütün olabilecek herkesi hücum altına aldı ya.
Kapkan Amerika.
Sektirdi böyle herkesi.
Ya Emrah abi ne yaptı biliyor musun? I said what what in the butt klibinde oynayabilirdi yani.
Sen önce yalan söyleme öyle.
Delikanlı bir adamsın. Adamsın sen.
Arkadaşlar bu köye canım feda olsun.
Bu köyde yalnız olmadığımı bilmek mutluluk verici.
Siktim seni.
Bu köye canım feda olsun.
Kimse gitmedi mi Serdar abi? Rolünü söyledi o kadar ya.
Vallahi billahi ya. Gidip yobazı kurtarmışlar işte. Buğra'yı kurtarmışlar.
Serdar'ı kesin büyücü öldürdü o zaman.
Bir şey diyeceğim. Serdar'ı kurtarmak çok mantıklı değil mi? Random asıyor. Ben kırmızı olsam kesinlikle öldürmem.
Arkadaşlar, ben bir info verebilir miyim?
Emre Bey bu yoruldum space basmak.
Konuş, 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 konuş.
Oğuz'u asalım.
Sebeplerini açıkla istersen. Öyle. Burada yargısız infaz yok.
Çünkü Serdar'a o gelmiş ve Serdar ölmüş.
Sen kim olarak bunu boya mı döktün?
Diyecekleri bu kadar. Boyacı. Evet.
Oğuz ne diyorsun? Hakkındaki iddialar var.
Gece öldürüldüm ben. Doktor geldi bana. Beni kaldırdı. Onun infosu vereceğim. Evden çıkmadım hiç.
Buğra sen bir şeyler dedin.
Bak bana oy verdi hemen.
Sen de mi aynı şekilde öldürüldün?
Bana doktor geldi. Bana doktor geldi. Öldürülmedim ama yine de bir huzur ortamı sağladı benim için.
He. Çay içtiniz birlikte.
Çay içtik.
Var mı Oğuz'u ben kaldırdım, kurtardım diyen? Kimse de ses yok. Oğuz.
Yok, evet.
Evet Oğuz Bey.
İfşalamamak için söylemiyor olabilir.
Daha
Böyle şey yok.
Teşekkürler.
Seni atıyoruz yani şu an konuşması
Teşekkürler Oğuz, teşekkürler.
Sen atıyoruz, oyun bitiyor sonra. Evet.
Ben info veriyorum. Ben bu gece öleceğim.
Aha.
Oyun bitti.
Ya.
Aha.
Aa.
Aha. Maviler.
Nereye bitti?
Büyücü var.
Nereye?
Maviler.
Büyücü var. Ananı Oğlum ödüm bokuma karıştı. Ne oluyor? <laughs> Ses fulldeydi. Aha. Ee? Aa. O nasıl oluyor? Ne saçma bir şey oldu ya.
Aa.
Ben kendimi vurdum arkadaşlar.
Aa,
<laughs> Nasıl?
Nasıl la?
<laughs> Yakmışsın kendini.
yanlış mı tahmin ettin?
Salladım bir tane görev. Öldüm. Büyücüydüm ben.
Gözleri kalmış sadece.
Çok iyi ya.
<laughs> Şapka üstü gözler.
Bu ne ya?
Aha.
Saçma bir şey oldu. Neyse konuşmuyorum.
Provokatif hareketler yaşanmış.
Bir büyücü yanlış tahmin etti her şeyi.
Aa, provokatör var mı kendi ifşa alacak olan?
Ben.
Sen kim? Bul. Sen misin?
Ha ben. Bu öleceğim dedi ya, kesin büyücüyümdür.
Ha, sesine çıkmıyor.
Yanlış tahmin ederdi. O yüzden öleceğim dedi diye düşündüm.
Buracığım. Eyvallah baby so.
O zaman belki de büyücüdür. Emir basmıştır.
Doğru tahmin. Aa bak. Bence deneyelim.
Ben bence deliyim.
Geliyorum hemen.
Tamam yapacağım. Eyvallah. Eyvallah.
Bence deneyelim. Yobaskı olarak bence oyunuzu verin.
Dur ben
Tabii tabii.
Ne
de vereyim.
İki yaz yanmış oraya bunu.
yapıyorsunuz la siz?
At gitsin.
Tamam.
Ne yapıyorsunuz la?
Aa.
Oğlum 3 kişi varken ben nasıl 5-6 oy aldım lan?
Geçmiş olsun.
<laughs> Böyle bir köy işte.
Mehmet Pro provoke ediyor.
Ölülere, ölü hanelere oy kullandırdık.
<clears throat> Bitti bitti. Hadi. <chuckles>
Haydi
Bu arada şöyle bir bilgi vereceğim oyunun mekaniğiyle ilgili. Ya da oyundan sonra söyleyeyim.
Fatih iyi oldu sana. Oh oldu.
Vay şerefsiz Emrah.
Aa.
Ne var işte?
Öbür Harry Potter sen misin lan?
Tabii lan Harry Potter izlemeyik ama Harry Potter'ı.
Üç tane vardı Harry Potter. 3 tane vardı Harry Potter.
Muskacılar sizi. <laughs>
Anasını ama hakikaten 3 tane.
Oğlum böyle oyun olur ya. 3 tane.
Oy.
Oyun niye bitmedi?
Niye bitmedi acaba?
Ne olacak şimdi?
Aa, aynada birbirlerini gösteren Spider-Man oldu.
İkiniz birbirinizin ikinci ucuyla şimşek atacaksınız, havada çarpışacak.
Oğuzcan'ın cesedi nerede?
Hanginizin büyüsü daha iyiyse o şey yapacak.
Beyler, Emrah abi benim rolümü bilmiyordu.
O atıldı o yüzden.
Niye ifşa alıyorsunuz beni? Ben Survivor rolü yapacaktım.
Evet niye gerçekten?
Ve kazanacaktım oyunu.
Evet bu arada Emre kazanan kanka.
Emre ben söyledim. Ben neden söyledim?
Ya şu büyücülüğü bozmayın bak.
Yanlışlıkla.
Şu büyücünün oyunu bozmayın.
Hayır hayır.
Abi oyun bitecek sandık o yüzden.
Biz bitecek sandı o yüzden.
Ama
Evet evet doğru söylüyorsun.
Kusura bakma.
Yani, abi ya
O yüzden.
Biz bitecek
ben Survivor rolü
ben hayatımda ilk defa böyle bir
sandık.
yapacaktım.
şey gördüm o yüzden.
Yani oyun bitecek sandık.
Kalkan bastım bekliyorum diyecektim adama. Benim oyunum oydu.
Giraldo sen kazanacaksın ama. Sen kazanacaksın ama.
Diyor, biz aynı anda ölürüz büyük ihtimalle.
Çünkü senin yıldızın var.
İkimiz bakalım nasıl olacak ben de onu merak ediyorum.
Yok sen kazanacaksın hiç. Emre abi ölecek. İsim şey harf sıralamasına göre gidiyor.
Bir de büyücünün yıldırımına ölenler de şey yapmadı. Ben öldüm bu arada.
Aa sen niye öldün gerçekten? Aa.
Ulan Fatih.
Oğlum bir şey söyleyeceğim.
İlk gece rolümü açıklıyorum. Geliyorsun, gelip kurtarmıyorsun. İkinci gece Emir açıklıyor, gidip kurtarmıyorsun. Sen ne diye doktor oluyorsun acaba?
Peki bir dakika.
Hayır.
Bir saniye.
Yani deliyim diye hiç uğraşma.
Şimdi ben onu söyleyeceğim. Oyunu bitmesini bekliyordum.
Kızlar bir saniye.
Bitmesini bekliyordum.
Bir dakika bir şey soracağım en baştan. Şimdi 3 tane büyücü var ama ben hep şu ana kadar kimleri öldürdüklerimi sayayım. Serdar...
Ben kimseyi öldürmedim oyunun sonuna kadar.
Ha sen kimse öldürmedin.
Bekledim. Survivor rolü yapacaktım çünkü ona hazırladım kendimi.
Ha. Çünkü ben Serdar'ı öldürdüm izci diye, Emir'i öldürdüm izci diye kendini açık ettiler. Bulu da kendi, aynı şekilde kendi provokatör olduğunu açık etti. Üçünü ben öldürdüm büyülerimden. Rispatto Prissimo dedim, yaptım büyümü.
Ben bilerek geri bastım.
Şimdi Emre he, Kusura bakma, ben oyun bitti zannettiğim için söyledim de.
Aynen valla oyun bitecek sandım.
Aa, ben de öyle
Oyun bitti.
İki büyücü beraber kazanacaksınız sandım.
Çünkü evet.
Çünkü çok mantıksız olurdu.
Tek başına
Bence çok mantıksız ikinizin kazanmamış olması.
Bence de bu arada maviler ikisi birlikte kazanmalıydı ya.
Ama yok, büyücü tekil yani.
Bir de
Kaç tane büyücü olursa olsun tek başına
Hayır, mavilikten değil, büyücülükten abi. İkisi de büyücü. Sonuna kadar kaldı ikisi de. Tamam, kazandılar.
Ama biz birbirimizi de vuruyoruz yani. Biz birbirimizin de düşmanıyız.
Ama işte şimdi tecrübe oldu.
Onu hiç bilmiyordum. Öyle düşünmedim.
Bu arada
Şimdi bir de şöyle bir şey var.
Orası
Büyücü birisini öldürüyor ya, doktor kurtaramıyormuş onu.
Evet.
Evet, büyücüden kurtuluş yok.
Allah Allah.
Bir şey söyleyeyim.
Çünkü ben Evet. Tamam. Böyle iyi.
Doğru değil mi? Okey. Let's go.
Doğru doğru.
Let's go.
Let's go.
Tamam.
Hadi bakayım kim kimi.
Bence bu sefer Mehmet'e oy verelim.
Bana hiç vermeyin abi. Sesim çıkmıyor
Adam ses çıkmıyor lan.
Adam.
<laughs> Gıcıklık değil mi?
Emre abiye ver ya.
Ya ver bana ver ya.
Adam konuşamıyor. Vermeyin adamı. Hala 4 yaptılar bir de.
Bana ver, bana ver.
Oy verenler space'lesin.
Oğlum bu seçimi tanımak zorunda değiliz ki.
Tabii canım. Değilsin. <laughs> Mazbatamı almadım.
Mazbatayı vermiyor musun?
Ardacığım ekibimiz kalabalık ve kendi aramızda oynuyor. O yüzden dışarıdan almıyoruz. Şekerimiz. Oğlum 2,5 saat olmuş lan yayın açıldı. Nasıl geçti vakit hiç anlamadım ha.
Abi Codenames girecek miyiz?
Bu baby.
Codenames.
Yani girebiliriz bilmiyorum. Bilmiyorum.
Eğlenceli olur ya. En az bir tur oynayalım ya.
Bana uyar. Emir'in çok canı çekmiş.
Vallahi ben kırmam.
Evet abi böyle ekipli yayınlar iyi olur. Oyunlar iyi olur.
O nedir?
Ekipli yayınlı oyunlar iyi olur. <laughs> Ekipli oyunlu yayın.
Kod ne?
Ya
Neymiş?
Bir kelimeyle 10 kelime anlatmaya çalışıyorsun Mirkan.
Kod ne? Ben kod oynayabilirim. Oyundan sonra.
<laughs>
<laughs>
Namesiz kod.
Aynen.
Lan çakmam niye yanmıyor ya?
Of of ayıptır be. Aşağına vur.
Ay yine ha. Elim terlemiş.
Adamsın lan, adamsın.
Yakamıyorum çakmağı. Asla yanmıyor.
Ne oluyor lan?
Şey yalnız üzücüymüş. Büyücü Avada Kedavra attığı zaman şey bile kurtaramıyor ha. Doktorlar bile kurtaramıyor.
Ay sikeceğim ya. Çok kötü oldu.
Arkadaşlar, bu köyde bir seri katil var.
Ha.
Beni öldürmeye çalıştı. Bıçağı kesemedi.
Derimiz gitmiş. Dur lan.
Bıçağı kesemedi.
Üf.
Saldırdılar mı seni Emre?
Bana saldırı düzenlendi.
Aa bombacı gitmiş.
Bombacı gitmiş.
Aha bombacı.
Oo bombacı.
Bir mavi gitti, bir deli gitti.
Tam böyle keyif alacağım dedim. Gittim ya.
Şimdi çıldıracaktım ha.
Mavilerin teki de seri katil.
Şimdi arkadaşlar önce ben kendi infomu bir vereyim baştan, sonra sizlere söz vereceğim. Dün gece bir kardeşim geldi bana sağ olsun çay içmeye. O kim geldiyse teşekkür ediyorum kendisine ama bir şey yapmadı. Çay içti gitti. Söz almak isteyen?
Şu an oyunda 3 mavi mi var?
İkisi kaldı.
Biri öldü.
Kaldı.
İkisi kaldı evet.
Tamam.
Var mı infosu olan bir şey olan?
Oğuz tık tıklı.
Oğuz Bey buyurun.
Katil kapanın üzerinden atlayabiliyor mu?
Atlayabiliyor.
Evet. Kapana yakalım.
Atlayabiliyor.
Okey tamam.
Sonra hızlı hızlı sorayım.
Burada beni ilk turdan boğazlamaya çalışacak bir adam var ya.
Birkan Bey. Birkan Bey.
O da Fatih.
Benim infom yok.
Ben mi?
Okey. Çita.
Evet sensin.
Neyse böyle sormayacağım o zaman. İnfosu olmayan varsa atla deyip geçelim kızlar. Vakit kaybetmeyelim. Eğer varsa söyleyin.
Nasıl geçeceğim? Ben öldüm. Geri geldim.
Tamam sen öldün geri geldin. Seni bir doktor kurtardı.
Tamam da kimse yorum yapmıyor.
Bu adam bir daha gelip öldürecek beni.
Tamam işte aklında olsun insanların. Yani.
Bu Fatih'in işi bu ya. Ona dikkat edin. Ben size söylüyorum.
Abi niye benim işim ya? Ben onu diyorum. Niye benim işim?
Bu işi sen yapıyorsun hep bu işleri.
<laughs> Bak ya ben mi yapıyorum?
Bak bak.
O gülücük bana çok bir şey geldi ya böyle bir
Neyse dur onu söylemeyeyim.
Sonda böyle bir değil mi? Sesi titredi bir Fatih'in.
Ya bir gülücük attı yani, güzel bir gülücük.
Ben skip demeseydim Fatih'e vururdum bak. Öyle bir gülümseme geldi o sonda.
Zaten hep skip bana vuruyorlar.
<laughs>
<laughs>
Onu işte özellikle şimdi söylemeyeceğim Muhammedciğim, oyunu etkilemesin diye. Senin yazdığın şeyi. Ya lelli, yar yar.
Bizim köyün imamı alttan verir samanı. Üstten çıkar dumanı.
Bu etkiler mi ki ya benim yazdığım?
Etkileyebilir.
Info infodur ya. Adam ben görmediğim şeyden demin birini attırdı yani.
Hayır, rolüm belli zaten ne oldu?
Bak yazayım sana, yazayım sana chatten.
Oho.
Ne olmuş? Xerxes düşmüş.
Burayla Çita'yı vurdular.
Doktorumuz gitmiş.
Hayda.
Kutsi kurtarmıştı beni ilk gece.
Aa,
Bilinmeyen.
Bunu seri katil indirmiş.
seri katil indirmiş olabilir.
Kırmızılardan biri çalışmıyor.
Evet.
Ya da seri katille aynı kişiye gitmiş olabilirler mi Emre?
O da olabilir.
Denk gelmiş olabilir tabii. Şimdi arkadaşlar infosu olan var mı?
Ben 2 gündür kapan kuruyorum. Kimse yakalanmıyor.
Kimlere kurdun abi?
Kimlere kapan kurdun abi?
İlk gün Çita'ya koydum. Bugün de Emir'e koydum.
Hmm.
Şimdi kritik noktada olduğumuz için ben bir şey söyleyeceğim. Kendimi riske atacağım arkadaşlar.
Adam.
İsim vermeyeceğim. Kendini biliyor o kimse, kişi kimse. İlk gece bana gelen arkadaşım ben kim olduğunu biliyorum. Ben izciyim arkadaşlar. İlk gece bir şahsite gittim. O kişi bana geldiğine göre onun doktor olduğunu tahmin ediyorum. Çünkü o ilk gece bana gelmiş.
Vallahi abi ilk gece bana iki kişi geldi. İkisi de doktordu, onu da söyleyeyim.
İşte dur, ben artık hayatımı riske atacağım. Yapacak bir şey. İkincisi, şimdi Emre sen tuzakçı olduğunu iddia ediyorsun. Bahsettiğin isimlerle ilgili benim hiçbir araştırmam olmadığı için senin söylediğin şeyi destekli buluyorum. Dün gece
Ya bilmiyorum, ben kapan atıyorum önlerinde, hiç kimse yakalanmadı.
Yani seri katil ben miyim?
Dur, ben dün gece Serdar'ın kapısının önüne şey döktüm. Benzin döktüm. Serdar bir yere çıkmadı.
Ben zararsızım abi ya.
O yüzden diyorum ki
Beni denklemden çıkarın yani.
Konu bana geldi.
Oğuz, Emir ve Fatih mi kaldı geriye senin sence?
Oğuz, Emre ve Fatih bence.
Sen de kaldın.
Tamam ben söyleyeyim. Bana gelen ilk gece Birkan'dı. Ben Birkan doktor olduğunu düşünüyorum. Ya da deli kendi doktor sanıyor.
Söylemeyeydin keşke.
Evet, bu durumda beni niye ifşa ettin şimdi anlamadım.
Ama işte
Ben sana güveniyordum daha bu
çünkü sen kendini ifşa aldın kanka.
Abi söyleme, ben sadece güveniyorum deseydin. Niye şey yapıyorsun adamı açık et.
Evet. Geriye Oğuz, Emir ve Fatih kaldı diye sen kendini ifşaladın Bebitom.
Abi ya sen...
O yüzden ben söylemek zorunda kaldım.
Ben bu arada Oğuz'un kırmızı tuzakçı olduğunu düşünüyorum. İlk gün de katiller bir kill aldı.
Ben Emrah abinin mavi olduğunu düşünüyorum.
Bak.
Yok, ben yeşil tuzakçıyım.
Ya Oğuz'u ya Fatih'le başlayalım bu.
Bence de. Bence de.
Birini atalım. Bence de birini atalım kızlar.
Şu an 3'te 1, 3 tane öldüren adam var zaten.
Bak.
%33 şansımız var. Oğuz'dan başlayalım ya.
Bence Oğuz'dan başlamayalım. Oğuz beni kıtır kıtır keserdi bu zamana kadar. Bence.
Belli olmaz oğlum. Hep aynı oyunu mu yapacak?
Belki onu diyecek.
E hadi. Ben Fatih'e
Ben yeşil tuzakçıyım
Fatih nasıl
daha güveniyorum.
arkadaş.
oklar ondan döndü diye nasıl rahatladı bence de diye.
Evet. Bir kazık oldu orada da neyse hadi bakalım.
Fatih'i göz ardı etmeyin, Fatih'e iyi bakın.
Etmeyin abi.
Bir rahatlama geldi oylar Oğuz'a dönünce.
Sıkıntı yok abi. Ben Oğuz abime oy verir miyim?
Tamam.
Vermem.
Oy verenler bassın.
Benim kapının önüne tuzaklar kurulsun beyler yani biliyorsunuz durumu.
Bana da doktorlar gelsin. Bir şeyler olsun. <laughs> Doktorlar. Hadi.
Bastım. Oğuz kendine mi oy vermiyorsun? Ne yapıyorsun?
Vallahi sizi kahretsin.
Şerefsiz seni.
Seni kırmızı göt.
<laughs>
Ben şimdi diğerini de hemen yakalayayım.
Ben gitti çok yaşamam bu tur.
<laughs> Ben mi yaşamam sen mi yaşamam bakacağız.
Bu tur ben bu tur ben gittim.
<laughs> Birkan da gidebilir göt yoluna da.
Fatih başladığı işi bitirecek bu tur.
Abi ben değilim ya. Ben bu gece rahat rahat uyuyacağım.
Hadi bakalım. Ben dur. Senin kapının önünü bir boşalayım da. Atmıklarıma basıp gezsen şöyle köyde bir. <laughs> Şöyle köy içinde çimlerin üstünde bir atmıklarımı takip edeyim senin ayak izinden. Imıh.
Mıh.
<laughs>
Tamam değilmiş.
Ne oldu abi, ben miymiş?
Ne oluyor lan?
Kaç kişi geldi sana?
Adam, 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 adam. Daşaklarını öpeceğim gel. Vay götler vay.
Aynı mı?
Vay götler vay. Oğlum bir Sherlock'un önünü kesemezsiniz.
Emre abi. Şunu bir
Evet, kartlar yola dökülsün.
Daşakları kanka fotoğrafını at WhatsApp'tan, ben öpücük atıp
Ben miymişim? Hadi
şunu
Arkadaşlar.
Evet, Emre abi söyle.
bir yayına çalar mısın peki?
Emre abi söyle.
Bir dakika dur. Önce bir ne dedi kanka? Ne yapar mıyım yayına?
Şunu bir yayına verir misin şunu bir saniye.
Ne o? Ne yapıyorsun?
Ne o?
Şu müziği bir yayına ver.
Heh, hangi müziği? Nereden duyacağız ki?
Bak YouTube sana attım Teams'ten.
Ha dur açıyorum. Ha <laughs> dur.
Yayına ver.
Doktor Civan beni kurtardı ya. Evet dur yoluma kaçıyor. <laughs> Baby Top.
Evet. Emre abi söyle bakalım neler oldu?
Şimdi dün gece beni gelip bıçakladılar. Üstü yetmiyormuş gibi birisi de geldi benim rolümü çalmaya çalıştı. Hırsız var. Sevgili kızlar.
Heh, ben miymişim?
Vay aman ya.
İki kişi götümü emcükledi ama sağ olsun bir kan kardeşim geldi.
Açıkla şimdi.
Bana iğnemi vurdu artık. Penisilin mi yaptı?
Ulan sana bir kan iğne vurdu. Bana kim iğne vurdu?
O zaman çift doktor var.
Dur dur. Sonra sen görevini yaptın mı Emre abi?
Ben görevimi yaptım. Sana yaptım. Sen Emre'ye gittin.
Evet, ben doktordum. Yine geldim sana. Emre ilk tur ben seni kurtarmıştım.
Tamam.
İkinci tur Oğuz'a gitmiştim.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Şimdi yine geri geldim.
Şimdi soru işareti şu. Benden görevimi çalan hırsız kardeş yeşile dönüştü mü?
Çalamadı, çalamadı, çalamadı.
Çalamıyor mu? Çaldı gösterdi ama.
Ölmen lazım.
Hani
Ya, hayır hayır.
Hırsız kaldı.
Kaldırırsa seni çalamaz.
Kaldır.
Evet.
Fatih'i göndereceğiz.
Evet, Serdar ve Fatih.
Niye Fatih'e döndü olayları gene ya? Tövbe yarabbim.
Lan ikiniz öldürebilen ikiniz varsınız.
Kime dönsün ya?
Abi bence sensin o zaman, sürekli bana bana. Allah al basın Allah kahretmesin be.
Bunun birisi kırmızı, birisi hırsız.
Dükkanın önüne kapan attım. Ben 3 gündür kapan atıyorum. Kimse yakalanmıyor kapana.
Bu arada üst üste
Evet.
Emre lütfen bana kapan kur.
aynı kişi iki kere vizit edemiyorsun.
Evet, yapamıyorsun ki de.
Ben de
Tohturlar gidemiyor aynı gün, değil mi ya?
tabii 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 farklı
Evet.
Gidemedim.
Evet.
hedefler.
Tamam, birisi hırsız, birisi kırmızı kaldı bunların kızlar.
Ben aslında Emre'ye gideceğim.
Belli yani.
Tabii Serdar'la Fatih işte.
Evet.
Hadi verin.
Verdik Serdar'a. Fatih'e. 4 tane yok.
İnşallah seri katili bulmuşuzdur.
Fatih al.
Oy verin.
Ne kadar
Seri katil değil, hırsız oğlum.
Oylar.
başınıza taş düşsün.
Birkan, Birkan.
Verdim, verdim de ben.
Fatih vermiyor kendine oy.
Ben verdim ya. Sana verdim ya.
Heh, seri katil
Şerefsiz.
Güzel.
İlk tur sen geldin işte.
göt seni.
Bir de utanmadan ben değilim diyorsun.
Göt hoş. Yürü git lan buradan.
Ben geldim.
Pislik.
Tabii Serdar. Vasiyetini yaz.
<laughs>
Ya da Serdar beni öldür.
At Serhat.
Sen de kazan yeşillerle birlikte. Beni korumayın doktorlar. Böyle de bir kıyak yapayım sana hadi. Beni öldür, al benim rolümü.
Bir seri katil bir hırsız mı çıkmış yani şimdi? Anlamadım.
Evet.
Yok la kırmızı var kırmızı. Ya da şey Çita kırmızıydı, öldürdüler.
Yok la Ha, Çitan'ınkini mi? Nasıl la?
Çita büyük ihtimalle kırmızıydı. Fatih öldürdü onu. Bilinmeyen çıktı ya.
Bilinmeyen çıktı. Tamam. Doğru, doğru, doğru.
Buğra doktordu.
Ben dur şu kapıya bir at bıklayayım da. Ayak izlerini bir.
Ben Serdar'ın önüne dökseydim.
İşte ya tuttu ya sıçtım yani.
<laughs>
<chuckles> Bakalım.
Yine iyi tutturdum abi Birkan. Doktor olarak.
Kurtardınız mı la Birkan'ı?
Evet, doktor olarak kazanmak istedim ama olmadı.
Hadi bana geçmiş olsun o zaman.
Güzel güzel oynadık yalnız ha.
Benim kapan ben deliyim o zaman. Benim kapan bir sike yaramıyor.
Değil mi? Oraya aslında kanka çubukla yere kapan şekli çiziyorsan da olabilir yani.
Bu kadar boş kapan olmaz yani.
Haberin olmadan.
Kapanları bozuk.
Vallahi helal olsun.
Kim kimi korudu la bu gece? Kim boştaydı?
Hain birisi beni fışırık diye kesti de.
Bana doktor geldi.
Ben Emre'ye gittim.
Ben Emir'e kapan attım.
Hipokrat yemini ettim yani artık.
Ha, evet. Serdar bir kana gitmiş. Atmıklarım ayak izlerinden görünüyor.
Serdar Birkan'a gitmiş. Ben kaldırdım onu.
Zaten benim ayak izlerimden görünüyor zaten.
Vay be.
Serdar'ın ayaklarının altında benim atmıklarım var.
Serdar çok kötü grup. İki doktorlu gruba denk gelmişsin.
He ya, sona kadar iyi geldim de sonda tutturamadım.
Doktor çok vardı köyde.
Ama Emre abi kırılırım bak şu müziği ver yayına.
Verdim ya.
Geçen el
Hayır.
Verdi verdi.
Aa bende ses kısık ya ondan duyamadım çok.
<laughs> Verdim oğlum. Al bir daha vereyim.
Kendime verdim ben ha. <chuckles>
Dur sesini açıyorum ben.
<laughs> Dur veriyorum bir dakika.
Geçen el Emrah'ı kaldırmayalardı iyiydi.
Dur bir dakika biz de açalım.
Dur kanka sana.
Ben Fatih oyunu ilk başında bulmuşum ama neyse.
Hadi veriyorum.
Çok küçük. Bitti mi oyun? <clears throat>
Bitti bitti.
Yo devam. Yani bitti derken tur bitti.
Code names, code names dedim.
Abi ben verdim oyumu.
Niye? Ben de verdim.
Onun için şunun için söyleyecektim.
Ben de verdim.
Teknik olarak 4 doktor var.
Çok pardon, bir dakika telefon geldi.
Kim basmadı oyu?
Şeyde. Köyde teknik olarak 4 doktor var. 3 gerçek doktor, bir de ben deli doktor.
Benim kahramanım Birkan ya.
Bu gece kimse boş değildi lan.
Ben de deliyim değil mi lan? Ölüler söylesene. Ben kesin deliyim.
Yok değilsin.
Kapana Vay amına koyayım.
Değilsin.
Her akşam kapan atıyorum. Kimse gitmedi lan kapanmadan.
Yıkıldı ortalık. Hadi lan kim oy vermedi?
Ben verdim.
Ben de verdim.
Emir? Lan hacılı.
Emir düştü galiba.
Çok pardon dedi.
Sen vermemiş olabilir misin Emrah abi?
Emir, Emir ameliyata girdi şu an.
Ben verdim oğlum. Ben kaç defa vereceğim?
Biri düştü Discord'dan. Emir olabilir o.
Tutturamadım ya iki gecede.
Fatih
Geçen gece Emrah'ı kaldırdılar.
Hmm.
Bu gece Birkan'ı kaldırdılar.
Emir mikrofonu da
Ben çok güzel
Kaldım ortada öyle sap gibi.
kapamış. 108 dakika bekleyeceğiz şimdi.
ben o kadar güzel denk getirmişim ki seçtiğim kişiler çok şansıma. İlk gece Birkan, ondan sonra arkasından işte şey adamlar çok güzel
Evet.
Devam edecek miyiz Emre abi bu arada?
yapmışım.
Codenames geçiyorum.
Fatih insan giderken ben bir gidiyorum der değil mi Fatih Efendi? Görüşürüz yaptım ya. Codenames geçelim. Yeter bu gecelik bu oyun. Çok baymasın yani.
Alt F4.
Hırsız seni. Benden öyle çalmaya çalışıyorsun
Sona kadar
Çita
ha.
iyiydiler.
kırmızıymış o zaman.
Aynen çita kırmızıymış.
Aynen.
Heh, geldim.
Vay be, ben hakikaten tuzakçıymış mı?
Müsaadenizi isteyeyim o zaman.
Kimse yakalanmadı lan.
Bu arada
<chuckles>
Her turda attım ha. Her tur.